Çıkmazsa da zaten buradan. Evet arkadaşlar, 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 Gale çıkardık. Kromatik savaşçı Gale çıkardık arkadaşlar. Gale çıktı. Gördüğünüz gibi. Tüccar Gale'la da oynayacağım. Merak etme.
Ha, o zaman sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Evet. Nani çıktı arkadaşlar. Destansı 6. savaşçımız Nani çıktı. Evet arkadaşlar, bugün Nulls Brawl'la yeni güncelleme geldi. Bildiğiniz gibi Brawl Pass'e doğru geldiğimizde bu sefer arkadaşlar bir sürü ödül birikti. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'i satın aldım çünkü zaten sınırsız elmasımız var arkadaşlar. Şöyle. Büyük, büyük bonus kutuya kadar geldik. Açtık bütün hepsini. Kalan kutuları aç bölmesinden kalan kutuları da açacağız zaten. Evet, Brawl Pass var bunda. Aynı zamanda daha henüz Gale çıkmadı arkadaşlar. Fakat ben Gale'ı kutulardan çıkartacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Gale'ı ben buradan hiçbir şekilde açmayacağım. Bunu sizlere söyleyeyim. Evet, mega kutumuzdan başlayalım. Önceki ödül derken arkadaşlar bir hata olmuş galiba. Önceki ödül dediği şu mu acaba? Aa, yıldız gücü çıktı bu arada. Gale çıkartacağız arkadaşlar bugün bu videoda. Ya da Gale'ın yanında bir karakter daha da var. Onu da çıkartırız. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkıyor karakterler. Bu kutuların hepsini açacağım. Daha sonra gidip daha Brawl Pass'e de geleceğim. Burada burayı mecbur hızlandıracağım. Onu da söyleyeyim. <laughs> Yani sesimiz falan anlaşılmayacak sizden. Evet arkadaşlar. Evet. Nani çıktı arkadaşlar. Destansı 6. savaşçımız Nani çıktı. Evet, şu anda inanamıyorum. Gördüğünüz gibi Nani'yi çıkarttık. Aynı zamanda Gale'ı da çıkartmak bizim hedefimiz. Kromatik. Evet, bol bol yıldız gücü çıkıyor arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel. Burada fark ettiyseniz bütün yıldız güçlerinin sembolleri aynı. Bunu da hızlandıracağım. Çıkmaz mı?
Çıkmazsa da zaten buradan. Evet arkadaşlar, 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 Gale çıkardık. Kromatik savaşçı Gale çıkardık arkadaşlar. Gale çıktı. Gördüğünüz gibi Gale çıkardığımızda şu anda inanamıyorum. Kromatik ve 1 ve 1.
Evet. Arka planı gerçekten efsane arkadaşlar. Şu anda efsanevi olarak geçiyor bildiğiniz gibi. İnanılmaz. Gale çıkardık. Evet. <clears throat> Nani ve Gale çıktı arkadaşlar. Efsane. <clears throat> Bu arada buradaki sandıkların hiçbirisini açamıyoruz. İlk önce şeyi açmamızı istiyor bizden. Ödülleri. Her neyse savaşçılarda 10 yazıyor. Ve yeni savaşçımız Gale var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tabii ki de Tüccar Gale de var. Gördüğünüz gibi Tüccar Gale'la birlikte. Aynı zamanda Nani var. Nani'nin nasıl oynandığı ile ilgili videonun çekimini paylaşacağım arkadaşlar sizlere. Nani oynanışı isimli. Sprout oynanışı videosu 45 izlenmişti. Az çok tutmuştu. Nani videosunda tutacağını düşünüyorum. Evet. Gale'la bir çift hesaplaşma girelim. Evet arkadaşlar. Maça girdik. Yanında bir Nani var. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi Gale'la oynuyoruz. Şöyle gösterelim. Gale'la oynayabildiğimize şu anda inanamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar topları atıyor. Ultisini falan biliyorsunuz zaten. Bayağı geniş açılı atıyor. Aynı zamanda Nani de var gördüğünüz gibi. Her tarafta Nani'ler var. Bir sürü Nani var. Ve bir sürü de Gale var. Arkadaşlar internet bağlantısı çok kötü. Bu arada botlarla birlikte oynamıyoruz. Onu da size söyleyeyim. Allah Allah. Anam, Brawl Pass'i bana tekrardan aldırıyor bu. Her şey sıfırlanmış. Arkadaşlar Brawl Pass'i bana tekrardan aldırtıyor. Her şey sıfırlanıyor arkadaşlar maça girdikten sonra. Neyse en azından Gale ile Nani'yi çıkarttık arkadaşlar sizlere. Yani maça girdim. İnternet bağlantısı gitti. Attı beni. Daha sonra bir şey fark ettik ama aslında atması iyi oldu. Meğersem maçtan atılınca arkadaşlar Brawl Pass sezonu yeniden başa sıfırlanıyor. Yani tekrardan almamız gerekiyor Brawl Pass'i. Evet arkadaşlar maça girdik. <clears throat> Tekrardan maça girdik. Arkadaşlar bir dakika. Bir hata oldu işte. Tamamdır. Kahraman bir var yanımızda. Tüccar Gale'la da oynayacağım. Gale'ın oynanış videosu ve Nani'nin oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Bakın bir tane Tüccar Gale var. Tüccar Gale de aynı zamanda bildiğiniz gibi şey atıyor. <clears throat> Tüccar Gale de arkadaşlar aynı zamanda <clears throat> yılan atıyor. Kartopu değil, yılan atıyor. Bu arada Tüccar Gale'ın şeyini kullandık.
Olsun, sonuçta ben de Gale'ım, bana ne. Arkadaşlar her taraf Tüccar Gale dolu. Herkes Gale ve Tüccar Gale'ı açmış arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Her taraf Gale dolu. Herkes Nulls Brawl'a Gale geldiği için herkes Gale'la oynuyor arkadaşlar doğal olarak. Evet, hiç kupa alamadık. Neyse. Brawl Pass yeniden açılmış. Tekrardan Brawl Pass'i alıyorum, hem de 10 kademelik. Bir dakika, Brawl Pass'i ben niye almadım? Bir dakika. Brawl Pass'i alalım 249'a. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sıfırlanabiliyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Nulls Brawl'u siz de indirip ücretsiz de Brawl Stars'ın hackli versiyonunu oynayabilirsiniz. Kolaylık, bunu çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. <clears throat> Evet, ikisinde oynanış videosu gelecek. Dediğim gibi görüşmek üzere. Bay bay.